İstanbul'da bir yayaya yol veren otomobil sürücüsü kamyonet şoförünün hedefi oldu. Şoför otomobil sürücüsünün peşine düştü. Dakikalarca taciz etti. Bununla da yetinmedi. Arkadaşını da çağırıp otomobiline saldırdı. İşte o anlar efendim.
Gel gel. Gel gel.
Yayaya yol veren sürücünün peşine düştü, dakikalarca taciz ettiği yetmedi, bir de motosikletli arkadaşını peşine taktı.
Yaya geçidinde yayaya yol veriyorum. Bu şekilde taciz ediyorlar beni.
İstanbul Kartal'da sürücü yaya geçidinden karşıya geçmek isteyen yaşlı yayaya yol verdi. İddiaya göre arkasındaki kamyonet şoförü ise o sırada duraklamasına sinirlendi.
Yaya geçidinde yol vermeye çalışırken arkadan korna bastı. Benim kornaya basmamla önüme kırdılar.
Kamyonet şoförü otomobil sürücüsünü dakikalarca takip etti.
Arkamdan takip ediyorlar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ha? Gel gel. Gel gel.
Kamyonet şoförü bununla da kalmadı, motosikletli arkadaşlarını arayıp yanına çağırdı. Hep birlikte otomobil sürücüsüne tehdit ve küfür yağdırıp aracına saldırdılar.
Az önce beni sıkıştırdılar yolda. Şimdi de bu şekilde taciz ediyorlar beni.
Taciz dakikalarca sürdü. Sürücü soluğu karakolda aldı.